Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve karşılaşma başladı. Maç golle başladı. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Top direği yaladı. Şansını kafayla denedi. Akıl dolu bir vuruş. Güzel bir kafa vuruşu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yerden sert vuruş. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Ceza sahasına doğru. Top ağlarla buluştu. Topun kontrolü tamamen onda. Ayağının içiyle vurdu. Kafa vuruşu geldi. Daha iyi vuruşlar gelmezse mükemmel bir gol. Çekişme had safhada. Havadan vuruş. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maçı yarılı. Gol geldi, gol geldi. Maçı neredeyse koparttı. Top ağlarla buluştu. Yine alt tarafa doğru vurdu. Vücudunu siper ediyor adeta. Yerden bir şut. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Allah'ım gol. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Direğe çarptı. Yerden gol. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kendi kalesini yokluyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Gol, gol, gol! Rakibinin altından gol peşinde. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. İyi vurursa gol olur. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Maçta son ve kafayla attı. Gol, gol kafayla. Hakem maçı bitirdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Güzel bir rövanş maçı olacak. Bakalım bu kez kim kazanacak? Bakalım ilk top kimin olacak? Çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu gole şapka çıkar. Güzel bir kafa vuruşu. Bir kafa ve gol. Yerden gol peşinde. Mükemmel bir gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Kafa vuruşu geldi. Oradan golü var. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Süper kurtarış. Kendi kalesine attı. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler. Güzel şut. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Gol! Ceza sahasına doğru. Gol, gol, gol! Yerden gol arıyor. Her top ellerinde eriyor. Ağları deldi. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Ve top ağlarda. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. O nasıl bir şut? Alttan gol amaçlıyor. Harika kurtardı. Mükemmel bir gol. Maçın son 30 saniyesi. Direkt. Kafayla şut çıkardı. Risk alıyor ve gol için saldırıyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Oradan golü var. Gol, gol, top filelerde. Rakibinin altından gol peşinde. Şimdi son 10 saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gözler artık hakemde. Ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi. Rövanşın kazananı kim olacak? Rövanş başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle erken gol ve top ağlarda. Güzel şut. Fileleri havalandırdı. Güzel çıkardı. Gol geldi. Gol geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Vurdu ve gol! Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tam. İşte gol! İşte gol! Fark hala kapanabilir. Top ağlarla buluştu. Yerden gol arıyor. Kafasıyla vurdu. İşte bu kadar.
Şansını kafayla denedi. Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Kafa vuruşu geldi. Topu havada tuttu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Tam 90'a taktı. Yerden gol peşinde. 45 saniyeyi doldurduk. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Top ağlarla buluştu. Yukarıdan gol peşinde. Ağları deldi. Direkt. Kendi kalesine bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Direkten sektirdi. Güzel bir kafa vuruşu. Fileleri havalandırdı. Alta doğru vurdu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Direkten döndü. Mükemmel bir gol. Yerden yuvarladı. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son anlar. Kafa vuruşuyla gol geldi. Alta doğru vurdu. Hakem son düdüğü çaldı. Birbirinden harika goller izledik. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top orta sahaya indi ve mücadele maç golle başladı. İlk tercihi süper. Oyuncu bayıldı. Güzel şut. Skor 1-1. Direğe çarptı. Kafayla şut çıkardı. Bu gole şapka çıkar. Bunu da kurtardı. Ağları deldi. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Fark açıldı ama hala şansı var. Yerden sert vuruş. Golü engelledi. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor.
Akıl dolu bir vuruş. Üstten gol peşinde. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Kafasıyla süper bir gol. Yerden bir şut. Maçı yarıladık. İki oyuncunun da gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Fark gittikçe açılıyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Bu maç sürekli direği dövüyor. Maçta son düzlüğe girildi. Ayağını gol, gol, top filelerde. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direk. İşte gol. İşte gol. Güzel şut. Maçta son 10 saniye. İşte bu kadar. Yerden yuvarladı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Gözler artık hakemde. Gol! Düdükle birlikte maç bitiyor. Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele. İlk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Direkt geri bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Oradan golü var. O kadar kolay değil dedi. Top direkten döndü. Kafa vuruşu geldi. Şanssız direkten sekiyor. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Maç 2-1. Havadan vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Top ağlarda ve gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. İşte bu kadar. Maç bol gollü başladı. Şansını kafayla top ağlarla buluştu. İyi vurursa gol olur. Maçta şimdi son 45 saniye. Mağlup oyuncu erken pes etti. Süper gol, gol, gol. Yerden sert vuruş.
Top adeta paylaşılamıyor. Tekme tokat alıyor ve rakibini kızdırıyor. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Süper güçler bir kafa ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden yuvarladı. Kafasıyla vurdu. Müthiş karşıladı. Akıl dolu bir vuruş. Havadan vurdu. Direğe çarptı. Maç bitmek üzere. Güzel çıkardı. Gözler artık hakemde. Aman Allah'ım, direği gördü. Rakibini şaşırt. Hakem maçı bitirdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı... Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Harika kurtardı. Panter kesildi. Alttan gol amaçlıyor. Yok böyle bir gol. Çift gol. Yerden bir şut. Top büyük, büyük top bastı ama yine de gol yedi. Golü engelledi. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. O kadar kolay değil dedi. Direkten sektirdi. Kafayla şut çıkar. Gol! Havadan vurdu. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Bu gole şapka çıkar. Rakibinin altından gol peşinde. Güzel çıkardı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçta son düzlüğe girildi. Direkt kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Yerden gol arıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurursa gol olur. Ve gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın son düdüğü yaklaştı. Ve top ağlarda. Son saniyeler. Bu direğe yürek dayanmaz. Ve son düdük. 1-1.